Çocuk ve Biz programına yazmak için çocukvebiz@dosttv.com. Canlı yayında telefon bağlantısı için 0312 341 20 40. Kısa mesaj için Dost Çocuk yazıp boşluk bırakıp mesajınızı 3834'e gönderebilirsiniz. Twitter adresi için twitter.com/çocukvebiz.
Evet, tekrar birlikteyiz değerli dostlarım. Çocuk ve Biz programı devam ediyor. Eş seçiminde aranacak özellikleri, aranan özelliklerin neler olması gerektiğini konuşuyoruz. Sizler de yayınımıza katılabilirsiniz. 0312 alan koduyla 341 20 40 nolu telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz efendim. Çocukvebiz@dosttv.com adresinden bizlere maillerinizi gönderebilirsiniz. Ve bize katkıda bulunmak anlamında neler yapıyorsunuz bu konuda? Eğer bizi arar paylaşırsanız çok seviniriz. Evet hocam, şimdi birinci bölümde bir sorunuz olacaktı herhalde, değil mi?
Hemen kitabı verelim. Evet.
Bu kitabı vermek istiyoruz.
Evet.
Sorunuz nedir? Onu alalım.
Şimdi geçen haftadan yani şu Anne Babanın Çocuğa Yaklaşımı isimli kitabımızı vereceğiz inşallah. Geçen haftadan soracaktım, vazgeçtim. Hemen taze taze olsun, belki hatırlanamayabilir diye. Gerçi bizim ajandasını önüne alarak notlar alan izleyicilerimiz var. Bana gösteriyorlar çünkü zaman zaman biz çocuklarımızı sizin programla büyütüyoruz diyenler oluyor.
Evet, maşallah. Ne güzel.
Şimdi belki onlardan birisi hemen bizi arayabilir. Biraz önce eş seçiminde zamanlama konusunda bir şeyler, 3 tane madde söylemiştim. O maddeyi bir sayı versinler. İlk bilen kardeşimize kitabımız gidecek.
Kitap gidecek. Anne babanın, hocamızın anne babanın çocuğa yaklaşımı kitabı hediye olarak gidecek.
Yani hangi durumdayken eş seçimi yapmayalım.
Yapmayın. Yapmayalım. 3 madde sıralamıştınız.
Yapmayalım. 3 madde sıralamıştık.
O 3 maddeyi sayabilen dostumuza kitap gidecek değerli dostlar.
Evet.
Evet, şimdi baba, özellikle kaldığımız yerden devam edersek eş seçiminde aranacak özellikler noktasında kişi çevresine nasıl izlenim bırakıyor? Arkasından konuşulanlar nelerdir ona bakmak lazım. Şimdiye kadar neler ortaya koymuş, ürünleri neler? Ne eser meydana getiriyor?
Evet.
İlla maddi bir eser meydana getirmesi gerekmiyor. Manevi eserler de önemlidir. Mesela hizmette meşgul bir kişidir. Hizmetten hizmete koşuyordur. Bu bir üründür.
Evet.
İşi vardır. Güzel bir işi vardır ve bir tarafa birikim yapıyordur. Bu da bir üründür, eserdir. Yani çalışkandır kişi, sorumluluk sahibidir. Bir hobisi vardır. Bunlar hep eser ve ürün anlamında değerlidir. Alışkanlıkları nedir eş adayının? Nasıl vakit geçiriyor? Boşluklarını nasıl değerlendiriyor? Boş vakitlerinde nasıl değerlendiriyor?
Tabii.
Anne kuzusu mu?
Hı, tabii.
Anne kuzusu mu? Yani sürekli annesinden başka hiçbir paylaştığı insan yok mu? Arkadaşları var mı? Bunu çok önemsiyorum. Arkadaş seçimi çocukların eğitiminde hep konuşuyoruz, sandığımızdan daha önemli diye. Arkadaşlıkları var mı? Çok önemli eş adayında. Arkadaşı olan kişi geçim ehli kişidir.
Evet.
Yani ilişkilerini düzenleyen, onlarla belli bir teşriki mesaisi olan, gerektiği zaman geri adım atmasını bilen, gerektiğinde özür dileyen, gerektiğinde ilişki kurabilen insandır. Arkadaşları var mı? Güzel oturup kalktığı güzel arkadaşları var mı? Bu sonra evlendikten sonra da aile dostluklarına döndüğü için çok önemli oluyor. Mesela böyle içine kapanık aileler görüyorum baba. Hiç kimseyle görüşmüyor. Hiç ama kimseyle oturup kalktıkları aile dostlukları yok. Bu ailelerin çok fazla böyle içine kapalı olduğunu, taassupkar olduğunu, bazı konularda böyle bir merdümgirizlikleri olduğunu görüyorum. Bu çok hoşuma gitmiyor. Bir iki tane de olsa aile dostunuzun olması evliliğinize güzel bir geri dönüşümdür. Bu anlamda eş adayına bir bakmak lazım, arkadaşlıkları var mı diye.
Evet, evet. O zaman oraya girmişken başka söyleyeceklerim vardı ama döneriz.
Hı.
Bir kere aile hayatını arayış içindeyken aileye girmemiz gerekiyor. Yani diyelim ki oğlumuzun babasıyla ilişkisi nasıl? Annesiyle ilişkisi nasıl? Kızımızın annesiyle babasıyla ilişkisi nasıl?
Hı hı.
Mesela oğlumuz anneye çok bağımlı mı değil mi? Bu kesin.
Evet.
Yani eğer bağımlıysa hiç yaklaşma. Onu söyleyeyim.
Evlenmeyin onunla.
Onunla evlenmeyin. O devam etsin.
Ama nasıl anlaşılacak hocam ya?
Belli olur. O neyle belli olur? Sabırla belli olur. Siz dikkatli gözle onu gözlemlerseniz, o oturup da konuşuyorsunuz ya pastanelerde.
Hı hı.
Yani üçüncü kişilerin olduğu yerlerde, parklarda vesaire konuşuyorsunuz ya, konuştukça konuştukça bu çıkar.
Hı hı.
Yani biraz bu konuda temkinli ve dikkatli olacaksınız. Soğukkanlı olmayacaksınız. Bir araya geldiğiniz zaman yani bedenle meşgul olmayacaksınız. Kafayla meşgul olacaksınız biraz. Kalple meşgul olacaksınız. Kalp uyuşmazlığı var mı? Kafa uyuşmazlığı var mı? Buna dikkat edeceksiniz. Diğer türlüsü hallolur. Şimdi eğer tamam.
Evet hocam, telefonumuz varmış. Sözünüzü balla kesiyorum. Efendim hoş geldiniz. İsmi tam okuyamıyorum ama.
Alo.
Evet. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Hayırlı cumalar.
Sağ olun Fadime Hanım, İstanbul'dan yayınımıza katılıyorlar. Sağ olun Fadime Hanım, buyurun. Cevabı mı vereceksiniz?
Evet, cevabı verecektim.
Buyurun.
Aile huzursuzluğu olunca,
Hı.
kişi bunalımda olunca, bir de çok mutlu olunca, aşık olunca yani.
Evet. Bir tane daha var mıydı madde?
Yeterli.
Yeterli. Peki.
Şey olarak hani neşeliyken dedik, o mutlu aynı manaya ifade ediyor.
Evet.
Peki Fadime Hanım, not alıyor muyuz hiç? Başka zamanları böyle şeyleri. Mesela bu
Yani çoğunlukla bu çocuk olan şeyleri çok dinlemeye çalışıyorum fırsatım olduğunda. Çok yararlanıyoruz sizden de. Allah razı olsun.
kaç çocuğumuz var?
İnşallah <laughs> bu sene olacak.
Olacak. Ha, ben şimdi şeyi gönderiyorum. Benim Çocuk ve Biz yok. Esasında ondan başlamanız gerekir önceden. Yani yeni doğum yapacak annelerin, çünkü anne karnından başlatıyoruz. Biz gerçi eş seçiminden başlatıyoruz da yani normalde çocuk eğitimini.
Aha.
Fakat o kitapta anne karnıyla ilgili ifadelerimiz var. Ondan sonra başlatıyoruz. Bu da onun devamı olmuş oluyor. Bir an önce bunu okuyacağız inşallah o zaman.
Tamam.
Adresi bırakalım. Adres ve telefonu bırakalım. Biz de size kitabı gönderelim inşallah.
Evet.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Güle güle okuyun Fadime Hanım. Hoşça kalın. Evet, tekrar telefonlarımızı hatırlatalım. 0312 alan koduyla 341 20 40 nolu telefonlardan değerli dostlar eş seçimiyle alakalı nelere dikkat edeceğiz konusuna ne yapalım? Bu konudaki soru ve görüşlerimizi ifade edelim. Eş adayı başkalarına faydalı oluyor mu?
Evet.
Topluma, yaşadığı topluma faydalı oluyor mu? Evleneceğimiz kişi neyi seviyor, neyi sevmiyor, nelerden hoşlanıyor?
Evet.
Bakmamız gereken, hayat görüşü bana uyuyor mu? Fikirleri ve kişiliği benimle örtüşüyor mu?
O zaman bunlar çok güzel şeyler.
Bunlara bakmalı.
O zaman bizim eş adayında arayacağımız öncelik ne? Bu önemli şimdi.
Evet.
Benim önceliklerim ne? Onun öncelikleri ne?
Hı hı.
Uyuşuyor mu? Şimdi hani şimdi anayasa tartışmaları var da dokundurtmayız diyorlar. 3-4 maddeye kimisi öyle diyor, kimisi öyle dokunuruz diyor. Onun gibi şimdi eş adayının dokunulmayacak adaylarının maddeleri ne?
Hı hı.
Biz geçen hafta onu söyledik esasında.
Evet.
Yani onu da sormak istiyordum ama şimdi gerek yok. Mesela önceliğimiz bir kere iffetin öncelik olması lazım.
Hı hı.
Namusluluk, dürüstlük bunlar öncelik.
Ama kızda değil sadece değerli dostlar, erkek için de geçerli.
Biz geçen hafta ayet-i kerimeye göre kızda bir adım öte diye ifade ettik bunu.
Hı hı. Evet.
Ayet-i kerimeye göre Kasas suresi 25.
Hı hı.
ayete göre, 26. ayete göre de not alsınlar lütfen. Kasas suresi 25-26'da ilk önceliklerimiz.
İffet.
Şimdi o zaman keşke şöyle bir maddeler çıkarabilseler. Benim önceliklerim.
Hı hı.
Onun öncelikleri uyuşuyor mu? Uyuşanlar, uyuşmayanlar.
Hı hı.
Ha, bunlar ne olacak? Tercih sebebi. Hani şey dedin ya, iz bırakma, çok hoşuma gitti o.
Hı hı.
İz bırakma. O zaman güzel iz bırakabilmek için kötü izler ne acaba? O soruyu da sormamız lazım. Telefondan sonra onu konuşalım.
Evet, tamam. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Raziye Hanım, biraz sesimizi yükseltelim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buyurun.
Hocam pek ilgisi yokturdur belki hani konunuzla ama ben iki tane kız çocuğum var.
Hı.
10 yaşındalar. İkisi de hani namaz kılmak istiyorlar. Hani namazı da kılıyorlar. Ama ilerideki yaşlar hani bakabilmesinden tedirgin oluyorum. Bir de hani o hevesi kaçırmalarından korkuyorum. Bir de başını da örtmeye başladılar birkaç gündür. 10 yaşındalar, 4. sınıfa gidiyorlar. Acaba hani ileriki yaşlarda hani bırakabileceklerinden endişe ediyorum. Bunun için sizden bir öneri veya bir şey alabilir miyim?
Hı.
Baba namaz kılıyor mu?
Evet.
Baba namaz kılıyor çok.
Çok güzel. Evet.
Tamam. Peki, Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Evet, Arzu Hanım Burdur'dan arıyorlar. Buyurun Arzu Hanım.
Teşekkür ederim. Hayırlı cumalar.
Teşekkürler.
Benim sorum şöyle. Kızım 27 yaşında.
Hı.
Kendinden 5 yaş küçük bir erkek arkadaşı var. Kendinden küçük olunca biraz kaygılarım var. Ona ne söylemem gerekiyor?
Hı hı.
Kızıma neler söylemem, nasıl davranmam gerekiyor? Günümüzde sıkıntılı bir zamanlar yaşıyoruz. Kendinden de küçük olunca bu beni kaygılandırıyor.
Evet.
Acaba nasıl davranmam gerekiyor?
Haklısınız.
Nelere dikkat etmesini söylemem gerekiyor?
Peki kızınızla diyaloğunuz var mı? Konuşabiliyor musunuz?
Konuşabiliyorum, evet konuşabiliyorum.
Sizi dinliyor, baz alıyor değil mi? Sizi böyle nazara dikkat alıyor.
Evet, dinliyor beni, dinliyor.
Tamam. Çok fazla böyle sevgi, o hani aşk derecesinde mi? Nasıl, tutkulu mu? Çok aşırı bir ihtiras var mı?
Yok, o kadar değil. Çok şey değil. Sadece onunla iyi anlaştığını, duygusal olarak iyi bir insan olduğunu, aradığı şeyleri onda olduğunu, merhametinin, insani duyguların iyi olduğunu, olgunluk düzeyi iyi diyor. Yaşı küçük gibi değil diyor. Yani bayağı olgun görünüyor diyor.
Evet. Mesleği var mı?
Mesleği yok. Daha üniversitede öğrenci.
Öğrenci. Sorumluluk sahibi birisi mi?
Sorumluluk sahibi, ailesine düşkün, Aile de iyi, ilişkileri de iyi, sorumluluk sahibi.
Evet. Kızınızın mesleği var mı?
Var var, evet, o da iyi bir meslek sahibi.
Evet. Peki. Arzu Hanım, var mı hocam sorunuz?
Yok.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diliyorum. Çok güzel bir program yaptınız.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim. Çok.
Allah razı olsun sizden de. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Baba, son dakikalarımızı toparlayalım.
Öyle mi ya?
Önce Arzu Hanım'dan başlayalım isterseniz sorusuna.
Şunu söylemeden başlamayacağım cevaplara. Bunun içinde de var. Özellikle sordun sorumlu mu sorumsuz mu diye.
Hı hı. Hı hı.
Bir kere o iz bırakma konusunda erkekler sorumsuz olmayacak. İki, tembel olmayacak.
Evet.
İki tane madde.
Hı hı.
Erkeklerde arayacağımız maddeler bunlar. Sorumsuz ve tembel. Erkeklerde tembel mi, sorumsuz mu yaklaşma.
Evet.
Kızlarda aşırı şımarık ve müsrif. Aşırı şımarık ve müsrifse hiç yaklaşma.
Hmm. Hmm. Hocam ciddi şeyler bunlar. Evet.
Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi ben hemen bu diğer hanıma da geçmeden bu tam üzerindeyken üzerinde duruverelim.
Hı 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 hı.
Bir kere yaş farkı, diğer şartlar hepsi tutuyorsa bazen küfüvlükte ya bir tanesi de oluversin denebilir.
Evet.
Denebilir. Şunun konuşulması lazım kızımızla yalnız. Bunu burada net söylüyorum.
Hı.
Kızlar, erkek, kadınlar daha erken tükenirler diyeyim erkeklere göre.
Daha çabuk yıpranabilirler.
Daha çabuk, daha çabuk yıpranırlar.
Hı hı. Bir 10 yıl sonra, 20 yıl sonra.
Yani 70-80 yaşındaki adamların çocuğu oluyor, onu demek istiyorum. Misal.
Evet.
Ama kadınların olmuyor.
Hı hı.
Kadınların
Menopoza giriyorlar. Hı hı.
menopozdan sonra olmuyor. Erkekler için böyle bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla her ne kadar hanımlar daha uzun yaşasalar da bazı yönlerden çabuk yıpranabiliyorlar. O zaman erkeklerin gözü dışarıya doğru kaymaya başlayabilir.
Hı hı.
Yani esas
Bu bir risk olmayabilir ama böyle bir risk olabilir.
olabilir. Bu önemli sebeplerden birisidir. Sonra şöyle bir şey diyebilirler. Ya bu senin annen mi?
Hmm.
Ben bizzat buna şahidim.
Evet.
Bu senin annen mi ileride?
Of, çok ağır bir kadın için.
Yani 5 yaş farklı olan tam benim bir örnek.
Çok ağır. Bunu göze alabiliyor musun kızım demeli.
Bunu göze alabiliyor musunuz?
Evet.
Gün olup böyle olduğu zaman, yıprandığınız zaman
Annenin tam da böyle endişeleri var belki baba.
bu endişeleri belirtmek lazım. Bütün bunları kızım gözünü alacaksın.
Hı hı.
Yolda gidiyordunuz, oğlun mu deyiverdiler.
Hı hı. 20-30 yıl sonrasında evlilik olmazsa hadi deneyelim bir yıl sonra bir bakalım da sonra ayrılıveririz diyerek girilmemesi gereken bir müessese. Ömür boyu diye.
Yani benim şu söylediğim maddeyle ölçülecek bir şey değil.
Evet.
Unutmasın izleyicilerimiz.
Evet, evet, evet.
Ben çok önemli bir şey söyledim şimdi.
Orada bir şey yakalamış çocuk. Merhametli demiş. Erkekte merhametin olması çok güzel bir şey ya baba.
Evet.
Yani kızın belki de vurulduğu nokta o.
Evet.
Yani zaaf olarak gösterdiği belki de nokta o. Merhametli erkek her zaman çok güzel oluyor.
Evet.
Kadında da merhamet önemli, erkekte de çok önemli ya. Belki oradan bir şey tutturdu, bilemiyoruz.
Yani bunlar karşılıklı konuşulabilir ya bak biz evleneceğiz ama bu işin ilerisi de var.
Hı hı.
Ya bu kadar da ileriyi düşünmeyin falan demeyin bize.
Değil, dememek lazım. Baba son dakikamızda diğer sorumuzu alalım hemen.
Diğer sorumuzda ya bu kızımız neden endişe ediyor? Çok ileride kılarlarsa kılmazlarsa, kılmazlarsa kılmazlar.
Evet, değil mi?
Buradaki önemli olan ha bu kadar da rahat değilim.
Korkularımız başımıza gelir, unutmayalım.
Unutma. Biz bu korkuları yaşamayalım.
Evet.
Biz çocuklarımıza namaz konusunda nasıl davranacağız?
Zamandan sorumluyuz.
Sık baskı yapmayacağız.
Evet.
Namazlarınızı kılın diye baskı yap.
Cemaatle kılalım.
Mümkün mertebe evde onu sordum. Baba imam olacak, cemaat olacağız. Mümkün mertebe.
Hı hı.
Ya anne daha ergenliğe de girmedi diyelim. Ya ben sabah kaldırma beni dedi. Tamam kaldırma. Ergenlikte de zaten yine şefkatle hatırlatacağız.
Evet.
Israrla değil, zaman zaman hatırlatacağız ergenlikte de.
Hı hı.
Fazla üzerine çocuklarımızı burada neden namaz kılıyoruz?
Hı hı.
Bak önümüzdeki hafta her olabilir. O programı kaçırmasınlar. Çocuklara ibadetleri nasıl sevdireceğiz? Bu sorunun cevabını orada bulacaklar inşallah.
Evet. Tamam. Dostumuzu bekliyoruz ekran başına, Çocuk ve bize.
Tamam.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizden.
Değerli dostlar, programımızın sonuna geldik. Haftaya tekrar sizlerle görüşme ümidi ve duasıyla. Tekrarı biliyorsunuz programlarımızın cumartesi pazar saat 19.10'da sizleri ekran başına, radyolarınızın başına yine bekleriz efendim. Yayında yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.